Selamlar herkese, tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hayat size keyif veriyordur. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Bugünümüze çok şükür. Ee, bu arada beni ilk defa izleyenler varsa aranızda ben Hilal. Böyle kanalımda günlük videolar, vloglarımı paylaşıyorum. Ee, bugüne gelecek olursak şayet bir manav alışverişi yaptım. Manava gittim geldim sabahtan. Ee, evimizin yakınında böyle yeni bir manav açıldı. Yürüme mesafesinde yaklaşık bir dakika. Yani çok yakın. Ama çok büyük, çok güzel bir manav açılmış. Her şey var yani, böyle bol bol, fazla fazla. Marketlerde bulamadığımız şeyler de var tabii ki. Oraya gittim geldim. Ee, işte birkaç bir şey, onları da balkona attım ve biraz havalandılar. Birkaç saatten beri onlar balkonda güzelce havalandıklarını düşünüyorum artık. Ee, şimdi onları artık dedim böyle şey yapayım. Yıkanacakları yıkayayım. Yerine yerleştirilecekleri yerleştireyim. Dolaba kaldırayım onları diye düşündüm. Şurada da bir şöyle benim bir meyve tabağım var. Ee, o meyve tabağını da dedim bir yenileyim. İçinde birkaç tane mandalin ve birkaç tane muz kaldı. Onları da dedim yenileyim. Aldığım meyvelerden içerisine koyar yıkarım. Gene oraya koyarım. Çünkü orada öyle olduğu zaman hazırda daha iyi oluyor yani. Ee, en azından soğuk olmuyor. Dolaptan çıkarttığımız zaman çünkü sıkıntı olabiliyor. Soğuk olmadığı için oradan yemesi daha zevkli oluyor. Onları dedim ayarlarım. Bakalım bugün böyle beraber bir şeyler yaparız artık. Bir pazar çantası almıştım Migros'tan yirmi liraya. Ee, bu benim işime çok yaradı. Bununla gitmesi inanılmaz kolay oldu benim için. Şimdi aldıklarımı çıkartacağım ve size de göstermiş olacağım. Ama öncesinde size şu çantayı göstermek istiyorum. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa pazarda işinizi görmez diye düşünüyorum. Çünkü küçük ve çok da sağlam bir şey değil. O yüzden pazar için değil ama böyle market, manav, aynı zamanda biliyorsunuz artık poşet de satılma verilmediği için marketlerde bu çok rahat oluyor. Şöyle altında iki tane tekerleği var. Bu tekerlekleri böyle ileri doğru ittirip, ay yok ittiremedim. Evet. Böyle kapatabiliyoruz. Mesaj geldi, ona baktım bir yandan da. Daha sonra bunu böyle katlıyoruz ve küçük bir çanta elde ediyoruz. Böyle elimizde götürebiliriz bunu saplarından tutarak. Şimdi ben bunu balkona çıkaracağım ve havalandıracağım tekrar.
Şöyle kıvırcık aldım. Burada tere ve roka var. Salatada vazgeçilmez. Özellikle balıkların yanında, balığın yanında enfes. Şöyle biraz e, çeri domatesi aldım. Bu da e, brokoli. Bizim her hafta muhakkak yediğimiz e, bir salata. Burada bir tane kuzu kulağı var. Bir de şöyle e, fındık turplardan var. Biraz kivi aldım. C vitamini. Bir de böyle havuçlar aldım. Orada havuçları alırken havuçların biraz gözüme büyük geldiğini gördüm. Büyük göründüğünü <laughs> gördüm. Ee, havuçlar biraz büyük fakat ben küçüklerden almaya çalışırken oradaki satıcı bana havuçların özellikle büyük olanlarından almam gerektiğini, çünkü bunların Bursa'dan, evet Bursa'dan geldiğini, şeker havuç olduğunu, büyüklerden al ve daha tatlı olduğunu göreceksin dedi için ben de büyüklerden aldım. Zaten çok da bir şey almadım. Az bir şey aldım. İnşallah güzeldir, tatlıdır çünkü havuçlarda pek tat yok bu sene. Şöyle yarım kilodan fazladır diye düşünüyorum. Mantar aldım. Ee, mantar her türlü pişiriliyor yani bizim evde. Çorbasını yaparım biraz dedim. üç beş taneden. Kalanı da tavuklu sote gibi bir şeyler yaparım diye düşündüm. Şöyle biraz limon, armut, portakal ve sarımsak aldım. Şimdi bunları ben e, yeşillikleri güzelce sirkeli karbonatlı suya basarım. Onlar güzelce temizlenir ve buzdolabı poşetlerine temiz bir şekilde kaldırırım. O şekilde yaptığımda açıkçası daha kolay oluyor salata yaparken, sadece size doğraması kalıyor. O yüzden salatalıkları malzemelerimi ben dolaba o şekilde temiz bir şekilde kullanıma hazır bir şekilde koyuyorum. Benim için kolaylık oluyor. Çalıştığım zamanlardan kalma bir alışkanlık. Hemen pratik çözümler aramaya çalışıyorum. Şimdi bunları ben bir halledeyim. Ondan sonra belki bir süpürge tutarım eve. Bir yerlerde gene görüşeceğiz sizinle.
Tereleri ve rokaları yıkadım. Ayrı bir tarafta tekrar onları duru suyla güzelce de duruladım birkaç kez. Şimdi bu kuzu kulaklarımı tekrar aynı sirkeli suyun içerisine koyacağım. Tekrar ayrı bir sirkeli su yapmak istemedim çünkü yağmurlar yağmaya başladı, barajlar dolmaya başladı diye öyle tekrar şey yapmayalım. Bol bol kullanmak istemiyorum açıkçası. Biraz dikkat etmek istiyorum. O yüzden kuzu kulaklarımı da şimdi bu sirkeli suyun içine tekrar böyle batırdım. Bunlar da biraz bir on beş yirmi dakika bunlar da durur. Bunları da tekrar şey yaparım ama e, marullarıma ayrı bir su yapmam gerekecek. Çünkü onları da tekrar bu suda yıkamak istemiyorum açıkçası. Yeşillikler suda beklerken dedim kendime bir kahve yapayım. Bir yorgunluk kahvesi içmiş olayım. Ee, kendime bir Nescafe yapmak istiyorum. Oturmamış yani. Bu arada ben akşam yemeği için hazırlıklara başladım. Ee, burada bir tane tavuk göğsü var. Tavuk göğsünü haşlıyorum. Yalancı işkembe çorbası <laughs> yapmak istediğim için e, bunu böyle yaptım.
Daha önce denemedim sanırım bu çorbayı. Ama tavuk göğsünün haşlanması gerektiğini biliyorum. Tavuk göğsünü haşlayacağım ve daha sonra internetten bakacağım bakalım nasıl yapıyorlarmış bu yalancı işkembe çorbasını. Yani benim bildiğim sarımsaklı ve limonlu bir çorba olduğu, yani şifalı bir çorba olduğunu biliyorum. Hasta çorbasına benzer bir çorba olduğunu biliyorum. Bakalım onu da haşlansın. Daha sonra YouTube'dan izlerim artık birilerinin e, yalancı işkembe çorbasını nasıl yapıyorlar. Ben de ilk defa denerim. İnşallah güzel olur. Güzel olur diye düşünüyorum. Yani sonuçta tavuk ve tavuk suyundan yapılmış bir çorba. E, ben şimdi kahvemi yapacağım. Kahvemi içeceğim. Size de nasıl yaptığımı gösteririm yaparken zaten. Kahvemi bu bardakta yapacağım. Bu e, Paşabahçe'nin bir bardağı biliyorsunuz, klasik bir bardak. Ama ben bunda bir şeyler içmeyi çok seviyorum. Özellikle böyle yazın e, soğuk kahveleri de bunda içmeyi çok seviyorum. Bir de şey vardı. Aa, ismi neydi o kahvenin? Unuttum bak, yazın çok yapmıştım hatta. E, beraber de yapmış mıydık acaba bilmiyorum ama yazın o kahveden çok tüketiyordum. Konuşamadım. E, Dalgona. Yazın bunlar da onu da içmesi çok keyifliydi. Şimdi e, sütüm biraz ısınsın. Daha sonra onu French press'te biraz köpürteceğiz. Ben şimdi çorba yapımına başladım artık. Bu arada şunu söylemeliyim ki e, ortalarda yalancı tavuk, pardon, ortalarda e, yalancı işkembe çorbası diye dolaşıp duruyorum ya. Bildiğimiz tavuk suyuna çorbaymış. Ben de diyorum ki ben bu çorbayı hiç yapmadım, bilmiyorum ama hani çok duydum ama yapmadım. Nasıl oluyor falan diye bir YouTube'dan bakayım dedim. Oturdum izledim bütün videoları. Aradaki tek fark, videolar arasındaki fark, e, kimisi işte kaynayan suya terbiye yapıyor. Kimisi de böyle benim gibi onu önceden kavurup daha sonra suyunu koyuyor.
Yani bildiğimiz tavuk suyuna çorbaymış ya. Ben onu bayağı farklı bir şey diye düşünüyordum. Hani ama sanırım tek fark işte e, limonunu, sarımsağını pişme esnasında koyuluyor olması. Çünkü normalde tavuk suyu çorbaya bildiğim kadarıyla sarımsak, yani ben koymuyorum en azından, koyulmuyor. Sarımsak ve limon konmuyor. Hani yerken tabağımıza arzu eden tabağına koyuyor. Ama bunda tencerede pişme esnasında limon suyu ve sarımsak konuyor. Aynı zamanda isterseniz sirke falan da diyorlar. Ee, yani bilinmedik bir şey de değilmiş böyle olmasına sevindim. Şimdi ben unumu koydum. iki yemek kaşığı kadar un koydum ben. Bu biraz kokusu çıksın. Kokusu çıkmaya başladıktan sonra şuraya tavuk suyumu da aldım. Kaynattığım tavuk suyu. Onu ilave edeceğim. Şey yapıyorlar, bacaktan yapıyorlar. Benim tavuk göğsü vardı. Tavuk göğsünden yaptım. Çok bir şey fark edeceğini de zannetmiyorum. Bir yandan tavuk göğüslerimi de keseyim şöyle küçük küçük. Unumu kavururken o da aradan çıksın. Çorba piştikten sonra üzerine bir de böyle tereyağlı, kırmızı toz biberli bir sos yapıyorlar. Ama ben onu yapmayacağım çünkü zaten içerisine yağ koydum. Aynı zamanda tavuğun yağı da çıktı. O suyu kullanacağım. O yüzden bir de ekstradan tereyağı girmesine gerek yok bence. Bu çorbayı halledeyim. Ondan sonra hemen aldıklarımı buzdolabına yerleştirmem lazım. Onları daha hala yerleştirmedim. Böyle büyük alışveriş yaptığımız zaman da şey oluyor. Onların hepsini tek tek işte poşetlerini değiştir, yıka, temizle, o şekilde yerleştir derken bütün, bütün bir günü alıyor maalesef. Biraz uzun bir iş oluyor. O yüzden o biraz geçe kaldı. Mantar almıştım. Manavdan gösterdim size de. Mantarlar gerçekten çok güzel, böyle bembeyazlar. Hiç şeyi yok. Kusuru yok yani. Lekesidir. Temiz aynı zamanda, çamurlu falan da değil. O yüzden dedim hani böyle kararmadan, sararmadan ben onları da bu akşam değerlendireyim. Çünkü böyle olduğu zaman temizlenmesi hem daha kolay oluyor hem benim içime daha çok siniyor. Onu da yaparım şimdi. Paketimde tavuk da kalmıştı göğüs. İki parça da göğüs var. Öyle tavuklu mantar sote gibi bir şeyler de yaparız bu çorbanın yanına. Bir de salata yaptım mı yeter, Allah bereket versin, daha ne olacak.
Hadi bakalım, bismillah. Dolabımı da yerleştirdim çok şükür ki. Saat de bayağı oldu. Şimdi şunun kapağını da kapat. Ee, bu arada yoğurdumu göstereyim size. Bakın. Bayağı taş yani. <laughs> Yerinden oynamıyor. Taş gibi olmuş maşallah. Gürkan'a da buradan sevgiler olsun. Bu çok cıvık. Su gibi dediği yoğurt. Sevgiler. Size yemeklerimin son durumunu da göstereyim aynı zamanda. Ee, çorbam pişti. Bildiğiniz tavuk suyuna çorba yaptım. Ee, kapatmaya yakın içerisine yarım limon ve üç diş de sarımsak rendeledim. Şimdi artık böyle mantarlı tavuklu bir sote yapayım dedim. Hazır tavuk da varken, mantar da varken, mantarlarım taptazeyken, bembeyazken bunlar değerlensin istiyorum. Çünkü mantar dediğim gibi karardıktan sonra ben o mantarı çok böyle temizlendiği içime sinmiyor açıkçası. O yüzden dedim şimdiden yapayım.
beş altı tane de mantar bıraktım aynı zamanda. Dolaba koydum onları da. Onlarla da hafta içi e, mantar çorbası yaparım. Kremalı mantar çorbası yaparım diye düşündüm. Mantar çorbasını da seviyoruz biz, güzel oluyor. Onları da o şekilde değerlendiririm. Gürkan'ın artık eli kulağındadır, geldi gelecektir. Ben de hemen bir yeşillik salatası yapayım dedim. Bu arada bunlar benim daha önceden böyle alıp e, poşetleyip koyduğum yeşillikler. Böyle hemen temizken içerisinden alıp alıp yapmak çok pratik oluyor. Ben bu yüzden böyle temizleyip koyuyorum. Sonrasında bana sadece doğraması ve sosunu hazırlaması kalıyor. Ve biz böyle kalın kalın doğruyoruz. Öyle incecik incecik doğramıyorum. Aslında şey istiyorum, böyle yeşillikleri doğramak için eskiden görmüştüm ama uzun zaman oldu. Bir daha da görmedim zaten. Ee, tahta bıçaklar vardı böyle sebze doğramak için. Salata malzemeleri doğramak için maruldur işte, rokatele tarzı vesaire şeyler.
Mantar sotenin de altını kapatıp geldim hemen. Ee, işte o bıçaklardan istiyorum böyle bunları doğramak için. Yeşilliklere metal değdirmeyin diyorlar ya. O yüzden ben de öyle bir şey istiyorum ama tabii ki görmedim. Aslında belki Trendyol'da falan vardır. Bakmak lazım da hiç aklıma gelip de bakmadım ben de açıkçası. Önceden böyle elimle kopartıp kopartıp atıyordum ama o da iyice çok özensiz duruyor. <laughs> Bu da çok özensiz durdu söylenemez gerçi ama olsun. Tamamdır. İşte bu kadar basit, benim için bu kadar kolay oluyor. O yüzden böyle yapmasını çok seviyorum. Şimdi salatama bir sos yapacağım. Hemen onu da yapayım. Artık şunun dibinde koyayım. Şimdi salatanın sosunu yapmaya geldi sıra. En zevkli şey. Ee, şöyle yarım limonum var. Bu arada ben, e, soslarımı salatamın üzerine dökmekten ziyade böyle bir şeyin içerisinde karıştırıp daha sonra salatama ilave etmeyi daha çok seviyorum. Hepsini özleştiriyorum böylelikle. Burada yarım limonum var ve şöyle tuzumu da koyacağım yeterli miktarda. Şimdi ilk önce bu yağ ve limonu bu şekilde karıştırıp çırpıp eritmeniz gerekiyor tuzun içerisinde. Yağı koymadan önce yağ ve limon mu dedim acaba temin? Limon suyu ve tuzu. Baştan <laughs> alıyorum, çok karıştı. Bu şekilde limon suyu ve tuzu baştan böyle bir çırpmanız gerekiyor. Eğer, e, zeytinyağını içerisine koyarsanız tuzunuz erimez. İlk önce tuzunuzu böyle bir asitin içerisinde eritmeniz gerekiyor. E, bu limon suyu olur, elma sirkesi olur. Artık ne kullanmak istiyorsanız salatanızda. Ben salatada çok sirke sevmediğim için daha çok böyle limon suyunu tercih ediyorum. Bakın hemen eridi zaten. Böyle birazcık da nar ekşisi koyuyorum. Tabii ki bu gerçek nar ekşisi değil yani marketten alma olduğu için nar ekşisi sosu yani. Bunu biraz hızlı çırpmanız gerekiyor. Çünkü nar ekşisi hemen dibe çöküyor.
Bu arada şunu söylemem gerekiyor. Ee, salata soslarında üçe bir oran kullanılır. Ee, bu da şu demek oluyor. Ee, yaptığınız ölçünün üçte biri asitiniz, limon suyu veya elma suyu, her neyse asit kullanıyorsanız. Kalan üçte ikisi de zeytinyağı olması gerekiyor veya çiçek yağı, artık hangi yağ kullanıyorsanız. Bunu tekrar böyle güzelce çırptıktan sonra artık bu hazır. Ben şimdi hemen dökeceğim. Hem salatam içerisine çekmiş olur, özleşmiş olur sosuyla. Hem de zaten artık Gürkan'ın dediğim gibi gelmesi eli kulağında olduğu için bekletmeyeceğim. Bakın kıvamı da çok güzel oldu. Bu arada bu sosun şöyle bir özelliği de var. Onu da söyleyeyim sizlere. Yapmak isterseniz aklınızda bulunsun. Bunu bu kadar yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz bu şişeyi ağzına kadar yapar doldurursunuz. Bunu bir haftada kullanırsınız. Dolaba koyduğunuz takdirde hiçbir şey olmuyor. Dolapta bir hafta saklayabilirsiniz bu sosunuzu. İsterseniz böyle benim gibi o an günlükte yapabilirsiniz. Yemeğimizi falan yedik. Mutfağımızı topladık derken şimdi artık bir kahve yapacağım. Gürkan'la beraber film dizi keyfi yapacağız. Bu akşam biliyorsunuz cuma akşamları Kırmızı Oda var. Biz de onu izliyoruz. Kendime kahve yapacağım. Gürkan'a da ballı süt yapacağım. Evet, köşeme geldiğime göre artık videonun kapanışını yapma sırası geldi demektir. Bugün bana arkadaşlık ettiniz. Beraber mutfakta bir gün geçirdik. Bugün benim için böyle geçti. Umarım sizin günleriniz de keyifli, huzurlu, mutlu geçiyordur. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer vloglarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.